on dokuz Aralık Pazartesi, Cumhuriyet, Mehmet Ali Güller. Çin Amerika'yı, Erdoğan Esad'ı suçluyor. Moskova, Ankara-Şam normalleşmesi için bir süredir tarafları zorluyor. Rusya'nın gerekçesi belli. Ukrayna krizinin ağırlığı nedeniyle Suriye sorununu hafifletmek istiyor. Putin bu nedenle doğrudan Erdoğan'dan ricacı oldu ve Rus diplomatlar yazdan beri bu konu üzerinde çalışıyor. Şam'ın Ankara ile normalleşme şartlarında esnemeye gittiğine dair de işaretler var. Esad yönetiminin en önemli şartı olan Türk askerlerinin Suriye topraklarından çekilmesi şartı, aşamalı çekilme takviminin oluşturulmasına kadar esnemiş görünüyor. Şam'ın bir diğer şartı da Ankara'nın ÖSO'ya desteğini kesmesiydi. Bu konuda da aşamalı ilerlenebileceği yönünde izlenimler var. Ve tabii iş gelip İdlib düğümüne dayanıyor. Sürecin A K P iktidarı tarafından neden ağır götürüldüğünü daha önce bu köşede çok tartıştık. Tekrarlamayalım ve gelinen son duruma bakalım. Erdoğan, Türkmenistan dönüşünde bu konuda yeni bir açıklama yaptı. Biz şu an itibariyle Suriye, Türkiye, Rusya üçlü olarak bir adım atalım istiyoruz. Bunun için de önce istihbarat örgütlerimiz bir araya gelsin, daha sonra Dışişleri Bakanlarımız bir araya gelsin. Onların yaptığı görüşmelerden sonra da biz liderler olarak bir araya gelelim. Bunu da Sayın Putin'e teklif ettim. O da buna olumlu baktı. Anlaşılan o ki Ankara Moskova'nın talebini kabul etti. Ancak Esad Erdoğan'la görüşmeyi şu aşamada kabul etmiyor. Bu durumda Ankara, Putin'in kolaylaştırıcılığında üçlü zirve istiyor. Ankara ile Şam'ın normalleşme ihtiyacının önemi nedeniyle her şeye rağmen olumlu bir tablo elbette. Ancak Erdoğan yine de tabloya siyah fırça darbeleri vurmaktan kendini alıkoyamıyor. Erdoğan'ın yukarıda işaret ettiğimiz olumlu açıklamasının devamındaki sözler şunlar. Şimdi bu terör örgütü en büyük destekleri nereden alıyor? Koalisyon güçlerinden alıyor. Nereden alıyor? Petrol kuyularından alıyor. Nereye satıyorlar? Rejime satıyorlar. Kim satıyor? Terör örgütü satıyor. Biz tabii bugüne kadar hep sabrettik. Ama artık sabır bitti. Şimdi onların o rafineleri, petrol kuyuları vesaire bunlara yönelik de her türlü adımı attık, atıyoruz. Esad'la görüşmek isteyen biri onu Suriye petrolü konusunda nasıl böyle suçlayabiliyor akıl alır gibi değil. Üstelik daha kısa bir süre önce Çin Dışişleri Bakanlığı Amerika'yı Suriye'den petrol ve tahıl kaçakçılığı yapmakla, bugüne kadar yüz milyar dolardan fazla kaynak kaybına yol açmakla suçlarken, Suriye'nin kuzeyindeki petrol hırsızlığı konusunda Çin, Amerika'yı suçlarken, Erdoğan'ın Esad'ı hedef alması, Ankara-Şam normalleşme çabalarına frenden başka bir anlama gelmez ne yazık ki.
İktidarımızın hali bu ama muhalefetimizin hali de pek ilerisi değil ne acı ki. Ankara ile Şam'ın normalleşmesinin ne kadar önemli olduğu ortada. Nitekim muhalefette yıllardır Erdoğan'ı Şam düşmanlığını sürdürdüğü için eleştiriyor. Gelin görün ki şimdi Putin'in normalleşme için doğrudan devreye girmiş olması, muhalefet içindeki bazı kesimleri neredeyse normalleşmeye karşı konumlanacak duruma getiriyor. Neler demiyorlar? Putin'i Erdoğan'a seçim kazandırmak için Esad'la barıştırmaya çalıştırmakla suçluyorlar. Putin'in bu yolla Türkiye'nin iç işlerine müdahale ettiğini ileri sürüyorlar. Akıl alır gibi değil. Benzer tepkileri Putin Türkiye'de gaz merkezi kurma önerisi yaptığında da göstermişlerdi. Putin'i Erdoğan'a seçim desteği vermekle, hatta Cumhur İttifakı'na katılmakla suçlamışlardı. Oysa Türkiye'nin yararına bu önerilere tepki göstermek yerine bu konularda bunca yıl ayak diretenin Erdoğan olduğunu ortaya koyan ve bu projeleri hayata geçirebilecek asıl adresin kendileri olduğunu sergileyen bir çizgi başarılı olur.